Vay bacanak. Gel bakalım.
Bak gitar falan getirmedim. Bu hafta çok iş var. Bir de bu hayalet mayalet işlerine kafam açık. Allah aşkına alem yapalım deme.
Gel genç dinle. Sen bu Dilayra ablamı almayacaksan açık ve net söyle. Öyle hortlaktı, gulyabaniydi filan bunlar racona ters hareketler. Alara birazcık bahsetti, ben giderim kulağını çekerim dedim.
Sen kimsin?
Bacanak ben. Dilayra ablamın namusu benim namusum.
Yo onun namusu, onun namusu. Sana ne oluyor?
Öyle olur mu ya? Dilara ablam senin nişanın değil mi? Onun namusu senin namusun değil mi?
Ee?
Sen de benim bacanağımsın. Senin namusun benim namusum. Ki o zaman otomatikman benim namusum da senin namusun oluyor.
Yo senin namusun, senin namusun. Herkesin namusu kendine. Bu ne böyle ya? Zincirleme namus tamlaması.
Sen böyle lafı dolandırma. Öyle yalı uğursuz filan diye sen evlilikten mi kaçıyorsun? Bana doğru söyle.
Abi manyak mısın ya? Bırak gecenin bir yarısı anahtarla girmeyi. Ben kalabalık otururken bile tırsıyorum o yalıda ya.
Evet, tuhaf yalı orası da ya.
Ama İlayda dedi ki hayalet değilse Alara olabilir. Çünkü biz evlenince bu kız yalnız kalacak. Bakma böyle anlaşamıyorlar, kavga ediyorlar gibi gözüküyor ama ablasından başka kimsesi yok bu kızın.
Olur mu ya? Ben varım. Ruh eşeğim ben onun, ruh. Gerçi ruh mu dememek lazım bu aralar ben tedirgin oluyorum ha.
Yalnız gerçekten hayalet varsa ha? Ben çünkü var ya oldum olası sevmem o yalıyı.
Tuhaf bir yalı. Böyle her yeri gıcırdıyor mıcırdıyor falan bir acayip.
Ne zaman girsem bir basar bana orası be.
Onu bırak, ben oraya ilk girdiğim zaman bayıldım öyle yatalak gibi koltukta yatak aldım ya.
O kadar mı bastı ya?
Yok, bayıltıcı sprey sıktılardı. Fidayı da aldım seni. <laughs> Ama iyi kızdır o, sen evlen onunla kesin şey yapma. Bacanak be.
Berk'cim yalıyı alacaksanız da yaz sonu alın evladım. Yani şimdi düğün erkek tarafınındır. Ne gerek var şimdi 5 yıldızlı otellere falan? Ne güzel yalıda olacak işte düğün. Yani o evin anısı var değil mi?
Cengiz amca vallahi bilmiyorum ne zaman alırız falan ya. Ama o yalı hayaletli. Kızlar mutsuz orada.
Hayaletler gelir geçer Berk'cim. Geriye ne kalır?
Sevgi mi?
Hayır. Para. Para kalır oğlum. Hemen almayın yalıyı bak söyleyeyim size. Düğün olsun sonra patlatırsınız teklifi.
Adı neydi bunun?
Yaşar.
Aman bana ne, neyse ne. Düğün bile yapmamış adama biz adam demeyiz.
Ya ne düğünmüş arkadaş ya? 25 yıldır artık bitmedi ya. Kulağıma şiş mi soksam da artık duymasam bunları.
Tamam Yaşar, yarın gidiyor tamam.
Melike, bak kızım. Sen artık helal süt emmiş, altın bilezikli bir oğlan bul. Yaşın geçmeden evlen. He mi?
Bulursam bakarım anneciğim, tamam.
Yıldız, sen de evlen.
Olur anneanne.
Sizin eski mahallede bir kebapçı vardı.
Talip.
Ha, iyi çocuktu, iyi çocuktu. Sen onu bir düşün.
Talip'le benim ne alakam olur anneanne ya?
Talip mi?
Artık Talip abi demiyor musun kızım?
Diyorum bazen. Yani...
O çocuğun bunda gözü vardı. İsterlerse verin bunu. O çocuk düğün de yapar.
Ya nereden çıkarıyorsun anneanne böyle şeyleri ya?
Kızım ne bağırıyorsun?
Yok, bende gözü varmış da bilmem neymiş de. Bir kere mi ne görmüş Talib'i ya anneannem?
Vardı. Ben anlarım. Öyle meslek sahibi birilerini bulun kızım. Yoksa ne iş olursa yaparımcılardan değil.
Ben genel müdürüm.
Öyle bir meslek mi var?
Allah'ım ben nerelere gideyim ya?
Gitme bir yere. Yarın annem gidiyor. Söz.
Jet Sosyete yavaş gelecek bize. Jet Sosyete uzaya 5 dakika. Jet Sosyete yedi düvel emrimizde. Jet Sosyete kıskanıyor bizi. Jet Sosyete.